Japonicus'tan herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün Shibuya'dayız. Shibuya'da ufak bir gezinti yapacağız. İkinci el dükkanlarını gezmeye çalışacağız ve çok eski oyuncak koleksiyonu dükkanı var. Oraya gezeceğiz. Sonrasında da Shibuya'nın içine yerden 4 kat yüksekte çok güzel bir park yapmışlar. Ve insanlar hafta sonlarını orada değerlendiriyorlar. Gidip oraları göstereceğim. Onun haricinde birkaç restoranı falan göstereceğim. Umarım keyifli bir video olur. Şimdiden lütfen videoya like atmayı, yorum yapmayı, kanalıma abone olmayı, beni Instagram'dan takip etmeyi unutmayın. Hadi videoya geçelim. Evet arkadaşlar, şimdi bir otelin içindeyim ben. Oteli bir tünel gibi bir parka bağlamışlar. Yani çok da bir esprisi yok aslında buranın ama otelin dışına çıktığımızda her şey değişecek şimdi. Şöyle değişik şeyler. Neyse, gelelim asıl olayımıza. Şu an yerden 4 kat yukarıdayız arkadaşlar. Adamlar buraya bayağı böyle bir yaşam platformu kurmuşlar. İşte böyle çeşitli ürünler satılıyor. Şuraya yemek arabaları falan gelmiş. Böyle bunlar camping malzemeleri, kamp malzemeleri. Burada takı toka satıyorlar. Akyaka'yı özledim be. İşte genelde yabancılar da var burada. Böyle çeşitli yemekler. Birazdan yemek yemeye gideceğimiz için bunları denemeyeceğim ben. Şöyle sandviçler falan var işte. La Cabina. Meksika yemekleri. Bu ne lan? Minnak küçücük. Çiçek satıyorlar vesaire. Herkes ailesiyle gelmiş. Piknik yapıyorlar burada. Enteresan yani. Japonya'da orada kendini maymun zanneden bir ufaklık var. Böyle bayağı chill out tarzı insanlar eğleniyor. Şimdi burayla bitti falan sanmayın. Buranın sonu yok gibi. Böyle bayağı yürüyeceğiz. Allah'ım kabay ne? İnsanlar bayağı Türk usulü böyle çimenlere yayılmışlar. Herkes keyfinde. Her yerde olduğu gibi burada da Starbucks var. Bu liseli arkadaşlar takılıyorlar burada yani. Ortam güzel, heyecanlı. Geldik şimdi işin top noktasına.
Buraya bir plaj voleybolu stadı kurmuşlar. Zemin güzel, oynayan yok. Herkes dedikodu peşinde. Genç arkadaşlar özellikle karı kız peşinde bence. Ya da erkek peşinde. Zaten buranın şu anki en büyük özelliği çiftlerin buluşma noktası. Date, yani first date muhabbetleri burada dönüyor. Bize geldik ama boş dönüyoruz yani, hiç söyledikleri kadar yokmuş. Büyük ümitlerle gelmiştik. Bir tırmanma duvarı koymuşlar buraya. Bakalım tırmanabilen var mı? La oğlum o çocuklar için lan, çocuklar için. Ne oldu? Yapamadım, beceriksiz. Vallahi minnacık kız yaptı bak, bu Kamil yapamıyor. Failed. Anton, would you like to try? You can just jump. <laughs> Güzel. En tepeye de bir tane ayı koymuşlar. Şöyle göstereyim. Ayı olayı. Yetmedi. Buraya bir de bunun adı ne?
Hangisinin?
Kaykay. Buraya bir de böyle kaykay şeyi koymuşlar arkadaşlar. Bak arkadaş şov yapıyor. Bana doğru gel. Nazar değdi. Gel bana doğru. Bir düşsene ya.
Düşmez.
Düşmedi ya. Herif düşmedi. Utandırdı bizi. Evet arkadaşlar, işte buranın olayı da böyle. Şehrin ortasında şöyle bir tur atalım. Her taraf bina. Ama yerden 4 kat yükseklikte bir yere yaşam alanı koymuşlar ve insanlar burada piknik yapıyor. Keyif yapıyor falan filan. Hadi başka bir yere gidelim. Evet arkadaşlar, şu an Shibuya'nın tam göbeğindeyiz. Herkes deli gibi sağa sola koşturuyor burada. Hafta sonu olduğu için kalabalık. Hafta içi bu kadar kalabalık değil normalde ama insanlar deli gibi sokaklarda ya. Takı tokacılar. O kadar çok müzik sesi var ki sanki bir kafedeyiz, bardayız yani. Her yer böyle.
Şöyle bak, inanılmaz kalabalık ya. <laughs> Bu Japon kızların güvercinlerden korkmasını hala anlam veremedim ya.
It's really?
Don don down. Evet, ikinci el dükkanına gelmiştik ama şu an kapalı. Haftada bir gün mü açık burası be? Kapatmışlar. Shoganai.
Down, down, down is down.
Neyse hadi farklı yerlere gidelim. Geçen burada röportaj yapmaya çalıştım ben. Herkes kaçtı benden ya. Çok berbat bir duyguydu yani. Her yerde olduğu gibi tam karşımızda bir kebapçı var. Shibuya'nın tam kalbinde. Bu da eski Roppongi'nin kralı, şimdiki Shibuya'nın kralı.
Hoş geldin.
Hoş bulduk Apo, ne haber?
İyiyim, teşekkür ederim. Merhaba.
Apo, sen kaç senedir buradaydın?
10 sene.
10 senedir buradasın değil mi? Apo'nun Japoncası o kadar iyi ki Türkçesinden daha iyi, öyle düşünün. Birçok şeyi adam çeviremiyor. Ama Japonca ne söylersen söyle anlıyor.
Siz nasıl yaptı? Aa,
Merhaba abla.
hiç görmedim daha önce. Üstü tavuk altı et.
Videolarımı izleseydin görürdün.
İyi de böyle karışık oluyor. Karışık mı satıyorsunuz siz?
Yo, müşteriye kalır. Müşteri nasıl isterse, et isterse et veriyoruz. Tavuk isterse tavuk veriyoruz.
E şimdi mesela karışık kestiniz.
Ben bunu sadece karışık tarafını müşteriye vereceğim. Tavuk isterse tavuk vereceğiz o arada.
Makes sense.
Kanka size hayırlı işler o zaman. Ben buralardayım.
Kendine iyi bak.
Haberleşelim. Hadi hayırlı işler. Burası da Swatch mağazası. Çok rengarenk yapmışlar. Güzel görünüyor. Her şey renkli zaten burada ya. Normal tip yok baksana. Standart Japon bile yok ya. Herkesin kafalar bir değişik. Evet arkadaşlar, Japonya'nın en ünlü koleksiyon oyuncaklarının olduğu bir dükkana geldik şimdi. Burada fiyatlar şöyle düşünün, 1 liradan 100 bin liraya kadar. Yani inanılmaz pahalı oyuncaklar var, çok eski. Şimdi onları tanıtmaya çalışacağım eğer izin verirlerse video çekmeme. O yüzden deniyoruz. Aşağı iniyoruz iniyoruz bitmedi ya. Kaç kat burası? Yerin 7 kat dibine gömdüler bizi.
Tipe gel. Evet arkadaşlar, geldik ama Anton, hide me, hide it, hide it. Geldik ama fotoğraf video çekmek yasakmış. O yüzden sıkıntılı olacak biraz. İnanılmaz güzel ya. Şöyle içerisini göstereyim de.
19,000.
Crazy. What's that? Oh my God.
One Piece.
Yeah.
Hide it Anton.
That is so nice.
Dragon Ball.
お客様のお呼び出しを申し上げます。緑1番、緑1番で買い取りお待ちのお客様、先ほどの買い取り所までお越しください。
Look, look, look. 45,000.
This baby.
More expensive than our rent. This fucking junk.
45 bin yen. Çok iyi para ya. Şu oyuncak bebeklerin fiyatlarına bak.
This baby is like a so stupid baby. Look at that.
45,000, 150,000. Whee!
50,000 years old.
Şu çirkin şey. Görünüyor mu bilmiyorum.
What will not be to this baby like that?
Crazy.
The eyes and body.
Şu sadece şu
Look, 18,000,
Creepy. <laughs>
15 bin yen. 15 bin yen.
18,000, 20,000, 40,000.
18, 20.
This one. Oh my.
These are crazy. Arkadaşlar şu 40 bin yen. Ben doktora yapıyorum, 150 bin yen burs alıyorum, öyle düşünün. Şu çirkin şeyler. Fiyatlara bak, Allah'ım Allah'ım.
All these toys.
Bak bu yaratık enteresanmış ya.
That's 30,000. That one.
Hı?
30,000.
30 bin yenmiş bak bu kawaii ablamız, seksi ablamız. Heh, this side is better. Arkadaşlar şöyle kocaman şey koymuşlar. Vitrinler. 30 bin yen, bu neymiş? Blu-ray box. Ne olduğunu bilmiyorum.
This is Blu-ray DVD.
Aa, Tsubasa. 65 bin yen. DVD seti. Çok para ya. Şu saat 4000 yen. Şu anahtarlıklar var. 2000 yen. 100, 150 lira ya şu. Şu 150 lira. Şu. Çekim biraz kötü oluyor, kusura bakmayın. Ama mecbur kaldık. Şöyle figürler falan. 2000 yen. Arkadaşlar şurada bir tane beyaz tavşan var. Fiyatı tam 20.000 yen. Yani 1400-1500 lira. Şu ufacık bir parça.
Evet, burada da böyle eski oyuncaklar var. Bunlar da çok pahalı. 12.000 yen. Şu ucuzmuş. Kutusu sadece 1480 yen. Kendisi 20.000 yen.
Crazy, yeah?
Şurada robot var bir tane.
My goodness. Yeah, you see why I like bringing people here.
Şurada örümcek adam var. 3000 yen. Bak, saydam robot var bir tane. 6000 yen. Star Wars serisi var şurada eski koleksiyondan. 20.000 yen, 12.000 yen, 30.000 yen. Üf. Çok pahalı be. 15.000 yen. O güzelmiş. Burada yine oyuncaklar var böyle çok eski koleksiyonlardan. Fiyatlar çok pahalı be. Kipe bak. Kaç paraymış? Şu 3000 yen. What's that? This one?
Yeah, look at
Inside? Oh. Arkadaşlar 55.000 yen ya. 60.
18.
Şunlar falan da aynı. Çok pahalıymış burası ya. Ama başlangıçta dediğim gibi yani çok da bir fark yok beklediğimizden. Çocukluğumu buldum. Bana çok benziyor. 6000 yenmiş.
15,000.
Arkadaşlar 15.000 yenmiş şu.
45,000 for that.
15. 45 de buymuş. Allah'ım Allah'ım, fiyatlara bak. Delirirsin. Fiyatlar güzel.
20,000 for that purple one.
My God.
O güzelmiş o ya. Şu yaratık çok güzelmiş ya.
These ones, look at these ones.
Bu da güzelmiş. Which one?
Look at these ones, 40,000.
Oo.
Rent.
Çok iyi ya. Fiyatlar çok iyi. Bu yanımdaki arkadaş burayı çöplük olarak adlandırıyor. Şey dedi. Çöplerin hepsi dedi bu kadar para, şu kadar para falan.
120,000 for that.
Ah, but this guy is so famous.
Really?
Yeah. Arkadaşlar 120.000 yen.
And this one 75.
120.000 yen.
120.
Ama bunlar çok eski oyuncaklar olduğu için fiyatlar sadece koleksiyoncular için geçerli yani.
Look at this. 150.
Şunlar falan çok enteresan ya.
70. Behind, behind. Look at this. 150,000 for that.
What? Why?
It's a good question. I think.
What the hell?
What's that?
Ultraman.
Şimdi burada böyle çıplak oyuncak bebekler var. Bunların fiyatları 45.000 yen. Ama aşağıda kıyafetleri var. Yani bunu alıyorsan kıyafetini de alacaksın. 45.000 yen de onun için ayrıyetten veriyorsun. Çok güzel öpüyorlar yani. Neyse arkadaşlar, burası beni bozar. Çıkıyorum ben buradan. Çok pahalı. Yani tüylerim diken diken oldu. Tamam. Geçmiş kokuyor, tarih kokuyor, bir şeyler var ama o kadar. Yapacak bir şey yok, çıkıyoruz. Evet arkadaşlar, videonun sonuna geldik. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Lütfen like atmayı, yorum yapmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Beni Instagram'dan da takip edebilirsiniz. Onun haricinde bir sonraki videoda çekiliş yapmayı düşünüyorum. Eğer Daiso'da çekiliş yapmamı istiyorsanız lütfen yorumlara yazın. Bunu videonun başına da koyacağım. Eğer güzel talep gelirse, çok talep gelirse 3 kutu Daiso ürünlerinden paketleyip hatta videodan hemen sonra ürünleri size göstereceğim. Ve sonrasında siz ürünleri seçtikten sonra yine Instagram üzerinden ürünleri seçmenizi isteyeceğim. Seçtiğiniz ürünleri kutulayıp Türkiye'ye kargolayacağım. Umarım eğlenceli olur. O zaman bir sonraki videoda görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Bay bay.